Bir ekonomik değerlendirme yapmak istedik. Asrın İş Adamları Derneği Genel Başkan Vekili Sıtkı Abdullahoğlu ile birlikte olacağız. Birazdan başlıyoruz. Evet, ASRİAD Genel Başkan Vekili Sayın Sıtkı Abdullahoğlu, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ olun efendim. Ee, Sayın Abdullahoğlu, tabii e, yıl değerlendirmesi yapabilmek ve günleri taksim etmek insanlar için çok önemli. Yoksa hakikaten tam bir müneccimlik işine dönerdi. Bir takvim planlamak, işte belirli ölçüler ortaya koymak insan için gerekli. iki bin yirmi bir yılı da e, bitiyor. iki bin yirmi bir yılı biterken tabii Türkiye'de önemli bir değişim oldu. Yeni ekonomik model. Bu yeni ekonomik modeli hem e, ASRİAD olarak nasıl değerlendiriyorsunuz, üyeleri nasıl bilgilendiriyorsunuz, bize anlatabilir misiniz?
Evet, teşekkür ederiz. Bamteli bir noktadan başladınız e, konuya. E, tabii yeni ekonomik modelin ortaya çıkma gerekçesi aslında yaşadığımız ekonomik türbülans. E, ciddi anlamda e, makro ekonomide onun yansıması olarak da mikroda şirketler bazında, işletmeler bazında sıkıntılı bir dönem yaşadık. Onun sonunda yeni bir ekonomik model e, diye bir model ekonomi yönetimi takdim etti. Böylece bu yeni modelle e, bazı açıkların telafi edilebileceği, e, ortaya çıkmış olan bir kısım zaafların ortadan kalkabileceği varsayıldı. Tabii yeni ekonomik modelle e, en fazla ön plana çıkarılan konu e, faizin kontrol altına alınması, e, dövizin olabildiğince e, serbest bırakılması, böylece ihracatın da çok ciddi bir şekilde desteklenerek ülkemizdeki döviz açığının, cari açığın kapatılması ve e, toplumda da ciddi bir e, üretim hamlesinin başlatılması amaçlanıyordu. Yeni ekonomik model derken içeriğinde bunlar var. Tabii toplumda farklı boyutları tartışıldı. Bu Çin modeli midir, Kore modeli midir? E, benzemezlikler daha fazla ortaya çıktıkça bu sefer bu Türkiye modelidir şeklinde e, bir e, tespit yapıldı yine ekonomi yöneticileri tarafından. Ancak e, bu, bu e, doğrusu e, bir hareketlilik oluşturdu. E, işletmelerde, ihracata dönük üretimde ciddi bir e, yükselme meydana geldi. Burası aşikar. Fakat tabii ekonomi tek dinamikli bir e, faaliyet değil. Çok dinamiği olan bir faaliyet. E, çok uzun geçmeyen bir zaman dilimi içerisinde e, dövizin kontrol, kurun kontrolden çıkması e, tabii ki modeli de belki yeniden gözden geçirme ihtiyacı e, hasıl oldu. E, böyle çok e, hareketli bir e, dönemle iki bin yirmi biri bitirmeye çalışıyoruz.
E, bu e, tabii ki bu son dönemde geçen hafta içerisinde e, yani yirmi Aralık yirmi bire bağlayan e, akşamı verilen karar Türkiye'de yeni bir dönemin başlaması gibi bir anlam ifade ediyor aslında. E, bunun bazı kendi içerisinde paradoksal e, durumları, tutumları içermiş olmakla birlikte e, dövizin, kurun hararetini şimdilik aldığı, belirli bir norma çektiği, ancak e, faizin sabitlenmesi konusunda biraz daha tabiri caizse kemiklenmesi konusunda e, bir etki de oluşturuyor tabii ki. Fakat e, biraz daha eğer bu şekilde sürdürme imkanı olursa, yani bu, bu dinamiklerden herhangi birisi bir uç vermezse, e, dengeli bir şekilde giderse, e, buradan bir istikrar yakalama ihtimalimiz olabilir. Bu dinamikler derken neyi kastediyorum? Tabii ki e, üç meşhur üçlüyü kastediyorum. Bir tanesi faizdir, bir tanesi kurdur, diğeri enflasyondur. Bunlardan e, üçünden e, bir tanesi kontrol dışına yine çıkarsa o zaman yeni bir müdahale söz konusu olacaktır. Tabii şimdi bu alınan son kararla birlikte e, dövizin ve faizin kontrol altına alındığı şeklinde bir pozisyon var. Çünkü birbirini denetleyen bir mekanizma gibi işlemeye başlıyor. Kur korumalı e, mevduat hesabı hem kuru aşağı çekmeye devam ediyor hem de mevduatı, T L mevduatının cazibesini artırdığı için bunlar birbirlerini biraz denetliyor gibi gözüküyorlar. Ee, tabii ki e, eğer sıçrama meydana gelmezse, sürpriz bir atılım meydana gelmezse o zaman e, başka bir kısım ekonomik tedbirler alarak yeniden istikrarlı bir ekonomiyi e, oluşturmaya, sonrasında da o beklediğimiz, arzu ettiğimiz, bir anlamda gayri safi hasıladan taviz verdiğimiz, büyümeden taviz verdiğimiz, kişi başı milli gelirden taviz verdiğimiz konulara yeniden dönmek ve e, ülkemizin, insanımızın yeniden bir kısım ekonomik refah seviyelerini yakalaması mümkün olabilir diye ümit ediyoruz.
Evet. Sayın Abdullahoğlu, tabii e, üretim siz de söylediniz, üretim çok önemli. E, kur, faiz ve ranttan Türkiye'de para kazanmaya alışmış kesimler ve adeta e, sektörler oluşmuştu. E, bu yolda ilerleniyordu. Rahmetli Haşim Bayram Kombasan'da ilk başta üretim dediği zaman biz arsa satıp para kazanıyoruz diye karşı çıkmışlardı. O günden bugüne çok yol alındı. Ee, üretim ekonomisini nasıl geçerli kılacağız? Haşim Bayram'ın o umutları gibi.
Efendim bu tabii yani ekonomi yönetimi demek zaten bu demektir. Aslında ekonominin dinamikleri e, reel sektör üzerinden sağlıklı bir şekilde ilerletiği, ilerlediği, ilerletildiği süre içerisinde bu sonuçlar yavaş yavaş ortaya çıkabiliyor. Ama dengeler biraz karışmaya başlayınca bu sefer e, finans ekonomisi devreye girmeye başlıyor. Yani Batı'da tabii çok ciddi anlamda bir finans kapitalizmi vardır. E, bu bu o, araçlarla insanlar para kazanmanın yollarını buluyorlar, bulabiliyorlar. Çok dengeli ekonomilerde çok fazla averaj yakalayamıyorlar. Ama dengeleri nispeten bozulmuş e, ekonomilerde bu yapılar, bu fonlar, fon yöneticileri tabii ki averaj buluyorlar ve dolayısıyla ondan ciddi anlamda karlar elde ediyorlar. Bunun e, operasyon yapılan ülkelerde ciddi anlamda olumsuz etkileri, reel sektörün yapısını bozucu etkileri ve dolayısıyla büyümeyi, sağlıklı bir şekilde kalkınmayı olumsuz etkileyen tarafları çok açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Bunları da biz kendi ülkemizde maalesef sık sık görüyoruz. Şimdi bizde de aslında bizim ülkemizde yani son, son yirmi yıllık süreç içerisinde bu dengeleri düzgün bir şekilde kurmayı da başardı. Yani iki bin on üçe kadar aslında AK Parti iktidarı iki bin on üçe kadar bu süreçleri e, iyi yönetti ve karşımıza son derece iyi sonuçlar çıktı. Faiz gerçekten ekonominin gereklerine uygun olarak kontrol altına girmişti. Döviz e, sorun olmaktan çıkmıştı adeta. Yani kimse dövizi merak etmiyordu artık. T L mevduatta kalmayı doğal olarak tercih edebiliyordu. Zorunlu olarak işte ihracatta, ithalatta ihtiyacı olanlar dışında kimse dövizin peşine koşmuyordu. Ama iki bin on beş ve işte on altı on yediden sonra bir kısım değişimler yaşandı. Bu değişimler içerisinde ekonomik politikalarla alakalı taraflar da oldu. Aynı zamanda ekonomi dışı etkenler de oldu. Yani mesela onlardan bir tanesi tabii ki hepimizin bildiği gibi on beş Temmuz'dur. Bir diğeri dış politikada karşımıza çıkan ilginç sorunlardır. Suriye gibi, Libya gibi, Doğu Akdeniz gibi sorunlardır.
Irak gibi.
Hiç şüphesiz ki bir tanesi de pandemidir. Yani bütün bunlar aslında direkt olarak ekonomik unsurlar olmamakla birlikte ekonomimizi çok ciddi anlamda etkileyen dinamikler oldular. Aynı zamanda bu, bu süreç içerisinde Türkiye'de tabii bir sistem değişimi yaşandı. Yani parlamenter sistemden başkanlık sistemine geçiş yaşandı.
Bu süreçte de e, kurumlar arası dengelerde de bir kısım değişimler yaşandı. Ve henüz de tam olarak yerli yerine oturmadı. Bu açıdan e, ortaya çıkan bir kısım riskler, bir kısım sorunlar e, önümüze yığıldı. Ve e, ekonomi yönetiminin almış olduğu bazı kararlar sektörel dengeleri de etkileyecek noktaya geldi. Sektörel dengelerin etkilenmesi reel sektör içerisinde kalınmış olsa bile ciddi anlamda olumsuz sonuçlar üretebiliyor. Yani ne demek istiyorum? Mesela Türkiye'nin asıl dinamikleri aslında birçok ülkede olduğu gibi imalat sanayi ile alakalıdır. Ee, imalat sanayi yerine siz başka bir alandaki hizmet sektörünü tercih edip de politikaları ve kaynakları o istikamete doğru yönlendirmeye kalkarsanız imalat sanayini biraz geri itmiş olursunuz. Bu da büyük maliyetler getirebilir. Çünkü bizim gerçek anlamda kalıcı büyüme ve geri dönüşümü olan e, büyüme, ihracatımızı gerçek anlamda destekleyen büyüme imalat sanayinden gelir. Mesela inşaat sektörü bu açıdan altyapı mahiyetindedir ve hizmetler sektörü içerisindedir. E, görüntüde çok ciddi bir şekilde e, bir refah sağlar gibi gözükebilir ama e, imalat sanayinin getirmiş olduğu avantajları getirmesi otuz yılı bulabilir. O yüzden e, böyle ilginç durumlar söz konusu olabiliyor. Bunların getirmiş olduğu bir kısım zaaflarla e, tabii ki enflasyonun hareketlenmesi, arkasından ona bağlı olarak e, faizle ilgili kararlar verilmek zorunda kalınması, uluslararası ilişkilerimizdeki bir kısım gerilimler dolayısıyla biraz önce bahsettim, C D S primlerimizin yükselmesi bizim dış tasarrufa erişme noktasında işimizi zorlaştırdı. Tabii ki büyük projeler yapmamız hasebiyle iç tasarrufta da yetersizlik söz konusu oldu. O yüzden biraz önce konuştuğumuz yeni model, arkasından da işte yeni e, ilave tedbirler almak gibi bir pozisyona düştük.
Evet.
Yani iki bin yirmi bir yılının ilginç gelişmeleri oldu bunlar tabii ki.
Sayın Abdullahoğlu, hakikaten çok önemli söylediniz. İmalat sanayi önemli. Eğer hizmet sektörüne gidersek burada geri düşeriz diye. Ee, örneğin mobilya sektöründe çok önemli bir ülke olarak görülüyoruz. Fakat bunun metal, hırdavat aksamlarında yurt dışına bağımlıyız. Ee, örneğin imalat olarak burada çok büyük eksikliğimiz var. Tarım gibi bir alanda güçlüyüz ama tarımı paketleyip ihraç edecek ürünler e, konusunda yurt dışına bağımlıyız. Buradaki imalatta eksiklerimiz var ve bütün bunlar bize şunu gösteriyor. Yurt içi ve yurt dışında aslında sanayicinin ufkunu açacak e, çalışmalar yapılmalı. ASRİAD olarak mesela en zor anlarda Afganistan'da şubeniz olmuş. E, bu, bu nasıl değerlendirilmeli?
Evet.
ASRİAD'ın bu Afganistan'ı görmesi gibi bu yolda hangi kurum veya kurumlar yol almalı?
Ee, Yekpa Bey, e, aslında ekonomi demek denge yönetimi demektir. Yani aşikar bir şey. Hakikaten böyle tek dinamikli ya da birkaç dinamikli bir iş değildir ekonomi meselesi. O yüzden e, ülke ekonomisini komple görmek ve ona göre bir kısım adımlar atmak son derece önemli bir iştir. Mesela şimdi ihracat ağırlıklı bir politikanın desteklendiği bir süreci yaşıyoruz. Tabii ki son derece önemlidir. Yani biz iki yüz milyar dolar civarında bir ihracat yapıyoruz. iki yüz elli milyar dolarlık bir seviyeye çıktığımızda ve bu ihracatımızı olabildiğince kendi kaynaklarımızla yapmayı başardığımızda, bu tarafının altını özellikle çizmek lazım. Neden? İhracatımızın e, ortalama yüzde altmış beş yetmişi ithalata dayalı yapılmak zorunda. Ya tarımla ilgili yaptığımız ihracat bile ithalata dayalı olarak yapılmak zorunda. Böyle bir pozisyonda ihracattan beklediğimiz o maksimum faydayı elde edemiyoruz. Ancak ihracat pazarımızın her zaman dinamik olması lazım, şart. Ee, ve sadece yeni gelişen, işte yeni açılım sağlayan Afganistan gibi ülkelerde değil, bütün dünya ile alakalı olarak perspektif geliştirmek şart. Ee, bizim gibi kurumlar, özel S T K'lar tabii ki bulabildikleri pazarları, özel ilişkilerle oluşturdukları pazarları çok iyi değerlendirmeliler ve üyelerine, dolayısıyla ülkemiz insanına böyle bir e, iletişim imkanını, pazar imkanını sunabilmeliler. Bu genel anlamda ülkemiz ekonomisine yapılabilecek en önemli katkılardan bir tanesidir. Tabii ki bizim üyelerimizin de Türkiye ortalaması olarak ihracatının e, önemli bir kısmı, yüzde ellinin üzerindeki kısmı Avrupa Birliği ülkelerine yapılmaktadır. Ve bu aynı zamanda nitelikli ihracat anlamına gelir. Dolayısıyla bu, bu, bu kritiktir. Katma değeri olabildiğince yüksek e, ihracat e, üretimi anlamına gelir ki aslında sistematik bir şekilde bütün üyelerimizi, insanımızı bu istikamette geliştirmek üzere biz e, ASRİAD olarak tabii çalışmalar içerisindeyiz, gayret içerisindeyiz. E, asıl katma değeri de buradan yakalamak gibi bir imkana sahibiz. Biraz önce siz de ifade ettiniz. Mesela en büyük yerlilik özelliği olan tarım gibi gözüküyor. Ama tarımı bir e, girdiler açısından analiz ettiğinizde çok ciddi anlamda dışa bağımlılık diye bir sorunumuz tarımda da var. Yani tohumundan gübresine, makinasından e, ambalajına varıncaya kadar tarım ürünlerinde çok ciddi anlamda dışa bağımlılık var ki bunlar aslında katma değeri alıp götürebiliyor büyük oranda.
E, tabii ki e, yüksek teknoloji diye bir meselemiz var bizim aslında yirmi yıldır e, bu hükümetin de her zaman gündeminde oldu ama e, dış ticaretin gelişmesine paralel oransal anlamda orada gelişme sağlayamadık. Yani hala yüzde üçler civarında yüksek teknoloji üretip ihraç ediyoruz. Bunun seviyesini çok daha ilerlere götürebilmeliydik. Yani çok ciddi anlamda bir üniversite sayısına eriştik. Ar Ge yapabiliyoruz nispeten. Ee, ama yüksek teknolojiyi geliştirmeyi başaramadık. Asıl katma değer de yüksek teknolojide saklı.
Evet. Tele, televizyonda Sayın Başkanım, televizyonda L E D'i e, bizim üretmemiz lazım.
Dolayısıyla e,
Çerçeve koyuyoruz sadece ortaya.
gibi gibi <laughs> yani böyle meselelerimiz var. Şimdi tabii ki mesela e, savunma sanayinde ortaya konmuş olan e, performans aslında diğer sektörlere de sirayet edebilirdi. E, savunma sanayinin öncülüğünde e, oluşturulan bu ileri teknoloji akımı mesela e, yerli otomotivde kendisini gösterecek gibi gözüküyor. Bütün çalışmalar o istikamette. E, bunlar e, güzel, doğru adımlar. Ancak yine ekonomi yönetimiyle alakalı bir hususu belirtmekte fayda var. Aslında ülkenin ekonomisini yönetirken bu öncelikli tercihleri destekleyecek, bunları teşvik edecek bir programı çok ciddi bir şekilde de sürdürmek gerekir. Yani tabii ki siyasetin şöyle bir refleksi vardır. Sonuç itibariyle insanlara gösterebileceği ürünler, yollar, köprüler, efendim hastaneler önemlidir. İnsanlar bundan e, refah hissederler ve hizmeti görürler, görüntüye çıkan hizmetlerdir. Fakat uzun vadeli, daha memnun olabileceği, vatandaşın daha çok memnun olabileceği, kişi başı milli gelirini daha yüksek seviyeye çıkarabileceği çalışmalar böyle çalışmalarda saklıdır. Onun için tabii ki biz de umut ediyoruz, ümit ediyoruz ki artık buna benzer girdapları iki bin yirmi birde geride bırakmış olalım ve iki bin yirmi ikide çok daha bu, bu söylemeye çalıştığım tarzda alanlara yönelelim ve ülkemizin e, gelir durumunu, zenginlik durumunu daha spesifik, daha rafine hale dönüştürelim diye ümit ediyoruz, bekliyoruz tabii. Bunun için de bir S T K olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Ee, Sayın e, Genel Başkan Vekilim, e, tabii bir de şu var, şu sıralarda okuduğum kitaplardan biri son Osmanlı işte e, nüfusu diye. Hep böyle subay olmaya, vatanı kurtarmaya yönelik eğitimler görmüşler. Çok başarılı isimler çıkmış.
Ama Kara Kemal'den beri biz yerli ve milli sanayi yapalım diye adım atamıyoruz. Ailelerde de hep böyle bir devlet memurluğu sevdası var. E, oysa bize e, emredilen e, hadis-i şerifler rızkın onda dokuzu ticarettir diyor. Bu zihniyeti önce ailelerde sonra kişilerde nasıl değiştireceğiz? Ve o her zaman seyrettiğimiz Çağrı filminde Muhacir Ensar arasındaki konuşmada bana çarşının yolunu göster ne zaman açık olacak?
E, bu, bu bir hakikattir tabii. Milletimizin bir kısım refleksleri var. Ancak e, tabii ki yönetimin önden gidenlerin bir sorumluluğu var. Rehberlik yapacaklar. Doğru yönlendirme yapacaklar. Onun için mesela şimdi ekonomi konuştuğumuz bir düzlemde eğitim meselesi çok fazla ön plana çıkar. Eğitim dediğimiz zaman biraz önce sizin ifade ettiğiniz gibi gayet tabii ki aileden başlayan, sonra sokağa intikal eden, sokak algısını ilgilendiren, arkasından okulların e, yapısına, müfredatına sirayet eden devasa bir boyut tabii eğitim meselesi. Tabii ki onun arkasından da e, işletmelere, sanayiye e, taşınan, yani eğitim meselesi okullarla sınırlandırılabilecek bir mesele değil. Hele günümüzde gelişmenin, değişimin çok hızlı olduğu bir atmosferde bir üniversiteyi bitirmenin iş hayatını tamamlamaya yetmeyeceği bir e, hızlı çağda tabii ki eğitim meselesini hayatın her tarafına taşımak gibi bir mecburiyetimiz var. Şimdi biz e, nasıl bir rekabet içerisindeyiz? E, Yekpa Bey, şöyle enteresan istatistikler çıkıyor. Hani zaman zaman bu PISA kriterleri yayınlanıyor ya, e, mukayeseli bir şekilde ülkelerin eğitim durumlarıyla alakalı olarak. Yine yayınlanan bir istatistikte bizdeki girişimcinin tahsil seviyesinin henüz lise bir seviyesinde olduğu bir ortalamaya dikkat çekiliyor. Bu ilginç bir durumdur. Çalışan eğitim seviyemizin de yedinci sınıf, yani ortaokul ikinci sınıfa tekabül eden bir seviyeye işaret ediyor. Bununla biraz önce söylemiş olduğum yüksek teknolojik rekabeti oluşturma şansının olmadığını kabul etmek gerekir.
Vizyon eksik.
Yani topyekün, topyekün bir gelişime, topyekün bir değişime ihtiyacımız olduğu tabii ki aşikardır. Ama e, temel e, yönlendirme, temel yönlendirme hem kamu kurumlarının e, anlayışıyla doğru orantılıdır, hem ekonomi yönetimiyle doğru orantılıdır, hem de milletimizin meseleye sahip çıkması anlayışıyla doğru orantılıdır. Biraz böyle kestirmeden kazanmayı da seven bir milletiz nasıl bir şeyse. Ee, ama aşikardır ki uzun emekler verilmedikten sonra sanayide, imalat sanayinde e, varlık ortaya çıkarmak ve e, ondan yeteri kadar istifade etmek çok mümkün değildir. E, bu, bu çok, çok tecrübe edilmiş olan bir konudur. Eğer katma değeri yüksek ürünler e, oluşturamayacaksak her alanda, o zaman tarımdan bile e, kazanamayacağız demektir.
Fason çalışmaya devam ettiğimiz sürece biz bu bahis konusu ettiğimiz rekabetçi üstünlük alanında varlık gösteremeyeceğiz demektir. O yüzden değişimi ve gelişimi çok iyi yakalamak ve mümkünse değişime rehberlik yapacak bir konuma kendimizi taşıyabilmeliyiz. Aslında bu dinamizm ve bu girişimci cesareti ülkemiz e, iş adamında var. E, fakat daha iyi organize olmak, birbirimize daha fazla güvenecek zeminler oluşturmak ve iş dünyası kültürünü, ortaklık kültürünü daha çok geliştirecek bir kısım çalışmaları da yapmak durumundayız. Açıkçası bir e, S T K olarak kendimize çok önemli gördüğümüz çalışma alanlarından bir tanesi de budur. Yani e, iş adamları arasında ortaklık kültürünün, güvenin ve biraz bilgiye dayalı e, üretimin, e, ticaretin yapıldığı bir zemini oluşturmaktır. Bunları yapmamız gerekir. Eğer bunlar konusunda mesafe almazsak işimiz biraz daha zor gibi gözüküyor e, Yakup Bey.
Evet. Evet. Yönetmenim son beş dakika kadar dedi ama bu çok önemli. Çünkü siz aslında başta girerken işareti verdiniz. İhracatçının ve ithalatçının desteklenmesi nasıl olmalı? Nerede ihracat, nerede ithalat? Örneğin kauçuk gibi sorunlar var. Onların yerinde üretimine yönelik teşvikler mi yapılabilir? Bu dengeyi, bu vizyonu nasıl sağlayacağız?
Aslında Yekpa Bey, bizde tabii kamuda çok ciddi e, çalışmalar da yapılıyor. Yani çok büyük planlamalar yapılıyor. iki bin dokuz yılında çıkarılmış olan bir teşvik planı vardı. O teşvik planı daha sonradan bir kısım revizyonlara uğradı. E, yani biraz önce söylediğim tarzda e, imalat sanayini ve yüksek teknolojiyi geliştirecek anlamda teşvikleri ön plana çıkaracak şekilde çalışmalar yapıldı. Belirli bir sürede mesafe alındı. Söylediğim tarih iki bin dokuz, ona dikkatinizi çekiyorum. Tabii ondan sonra ülkemizde çok ciddi anlamda bir kısım sorunlar yaşadık ve biraz bunlar unutuldu gibi gözüküyor. Ee, yani neleri ön plana çıkarmalıyız? Olabildiğince ihracatta katma değer üretebileceğimiz alanları ön plana çıkarırken onları destekleyecek ithalatı sadece e, hoş görebiliriz, kapılarını açık tutabiliriz. Onun dışında lüks, lüks tüketime dönük bir şekilde ya da kamuda e, çok büyük oranda var olan ve biraz israf seviyesine ulaşmış olan e, tüketim araçlarıyla ilgili e, ithalatın önünü kesinlikle kapatmamız gerekir.
E, ithal ikamesi
Bunun altını çiziyoruz ee, Sayın Genel Başkan Vekilim. Özellikle kamuda israf seviyesine ulaşmış ihtiyaçların önünü kapatmalıyız.
kesinlikle kapatmamız gerekir. Yani bunlar tartışmasız şeylerdir. Hakikaten böyle bir konumda değiliz. Biz on iki bin beş yüz dolarlardan yedi bin beş yüz dolarlara kadar düşmüş bir e, kişi başı milli gelir sorunuyla karşı karşıyayız. Onun için milletle devletin e, bütünleşmesi, ekonomik paylaşımda da e, hakkaniyetin tesis edilmesi e, temin edilmelidir. Aksi takdirde güvensizlik atmosferi yeni üretimlerin önünde kapayacaktır.
Evet.
Mesela bir kısım zaman zaman tedbirler alınıyor. İşte kamudaki ihalelerde e, yabancı ürün payını minimize etmeye çalışıyorlar. Ancak nedense uygulanamıyor. Yani eyvallah yerli üretimin kalitesi açısından henüz istediğimiz seviyeye ulaşamamış olabiliriz ama e, bunun desteklenmesi son derece önemli bir noktadır. Eğer desteklemezsek hiçbir zaman ulaşamayacağız. Dolayısıyla bir kısım riskleri göze alıp e, mütemadiyen yenilemeyi ve gelişmeyi destekleyerek e, ithal ettiğimiz ürünlerin yerine ürettiğimiz ürünleri devreye sokabileceğimiz politikaları da ince ince, dikkatli bir şekilde sürdürmemiz gerekir. O zaman artık e, daha yüksek düzeyli bir karlılığın ülkemizde kaldığını görmek mümkün olacaktır diye düşünüyorum.
Efendim, evet efendim, çok teşekkür ediyoruz. İlerleyen zamanlarda da e, Müslümanca Yaşama Rehberi üzerinden e, bir aslında konuşmak gerekiyor. Zekat ve infak e, çok önemli. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Umarım önümüzdeki yıl daha iyi bir yıl olur. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Evet efendim, ASRİAD Genel Başkan Vekilimiz Asrın İş Adamları Derneği Sıtkı Abdullahoğlu ile birlikteydik. İhracatı, ithalatı dengelemek son derece önemli ama hepsinden önemlisi girişimci olmak. Çünkü rızkın onda dokuzu ticarette, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor.